Sevgili seyirciler, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ayeti kerimede "Üd'ûni estecib lekum", bana dua edin, duanıza cevap vereyim buyuruyor. Kapıyı açık bırakan, dilekçeleri sürekli kabul eden ve dualarımıza cevap veren Rabbimiz bizden dua beklemektedir. Evet, yine bugün inşallah Ebu Hureyre Hazretlerinin bize öğretmiş olduğu bir duayı öğrenmeye çalışacağız ve okumaya çalışacağız. Ebu Hureyre Hazretleri bir hadis-i şerifte bize şunu naklediyor. Bir gün bir insan geldi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, Ya Resulallah, bu gece bir akrep beni soktu ve çok canımı yaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine, keşke akşam şu duayı okusaydın, sana o akrep zarar vermezdi buyurdu. İşte o dua, bütün şerlere, şerlilere, bize şerri dokunabilecek bütün haşerata karşı, mahlukata karşı Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yarattığı bütün varlıkların şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Evet, bu şekilde bu duayı öğretiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabiye. Yine bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim bir yerde konaklar, bir herhangi dışarıda bir mekanda konaklar ve konakladığı zaman da şu duayı okursa, o çevrede bulunan bütün mahlukat ona zarar vermez buyuruyor. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yarattığı bütün varlıkların şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Allah'ın tam kelimelerinden maksat, Allah katında, Allah yanında e, geçerli olan Cenab-ı Hakk'ın bize öğretmiş olduğu dualar, zikirler, tesbihler veya Kur'an-ı Kerim'dir denmiş, şifalı dualar denilmiş ve tam kelimeler Allahu alem diyelim. Cenab-ı Hakk'ın e, Allah katında makbul dua, zikir, evrad-ı ezkar belki diyebiliriz. Evet, bu duayı bize nakleden Ebu Hureyre Hazretleri Ebu Hureyre Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la son üç senesini geçirmiş ama ona ait ne varsa her şeyi öğrenmiş, ezberlemiş ve bize nakletmiş bu güzel sahabi. Hafızası alabildiğini kuvvetli olan bu sahabi. Ve bir gün Ebu Hureyre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip der ki, Ya Resulallah, annem için dua etsen de o da imanla şereflense. Ve Efendimiz elini açıp dua eder. Ebu Hureyre Hazretleri bu duanın kabul olacağına öylesine yürekten inanmaktadır ki hemen eve koşar. Gelir bakar kapı kapalı ve içeriden su sesleri gelmektedir. Annesine seslendiğinde annesi de ala rislik, kal bekle der ve daha sonra kapıyı açar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek şehadet getirir. Evet, Efendimizin duası öyle makbul bir duaydı ki hemen anında cevap bulmuştu. Evet, bu dua Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yarattığı bütün varlıkların şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Biz de bu duayı okuyalım inşallah. Elbette ki her türlü tedbirimizi almak gereklidir. Bulunduğumuz çevreyi dezenfekte etmek, bulunduğumuz çevrede güvenliğimizi temin etmek sebepler açısından yapmamız gereken şeylerdir. Ama sebeplerin ötesinde yarattığı maddi varlıkların ötesinde manevi diğer varlıklardan da onların şerlerinden de Allah'a sığınmak için bu duayı okumalıyız. Sabah, akşam okuma tavsiye edilmiş. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Cenab-ı Hak yarattığı bütün varlıkların şerrinden bizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin.